Adıyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesi tarafından Bir Dilek Yetmez başlıklı konferans düzenlendi.
Dünyanın en iyi elli öğretmeni listesine giren ilk
Konferansa dünyanın en iyi elli öğretmen listesine giren ilk Türk öğretmen unvanına sahip Dilek Livaneli konuşmacı olarak katıldı.
geldiniz.
Mustafa Vehbi Koç konferans salonundaki programa üniversite akademik ve idari çalışanlarıyla öğrenciler katıldı.
Bitirmek üzere Sayın Dilek Livaneli.
Livaneli konuşmasında köy öğretmenliğinden küresel bir eğitimciye dönüşen ilham verici hayat hikayesini paylaştı. Eğitim alanındaki yenilikçi yaklaşımları ve başarılarıyla tanınan Livaneli, öğretmenliğin toplumsal dönüşümdeki gücüne dikkat çekti.
Aslında tek amacım sizlere ilham verebilmek. Bugün bu salondan çıktığınızda aranızdan bir kişiye dahi feyz olabildiysem ne mutlu bana diyorum. Ve küçükken oynadığınız oyunlar gelecekte seçeceğiniz mesleğe dair ipuçları veriyor. Benim iki kardeşim vardı. Biz hep öğretmencilik oynardık. Onlarla, onlara ders anlata anlata kendi ödevlerim yetmiyormuş gibi onların da ödevlerini yapa yapa daha o yaşlarda kendimi öğretmenliğe hazırlamış oldum. Nitekim hayallerim gerçek oldu. Ben bir öğretmen oldum. Ben bir öğretmenim derken bile çok büyük onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Aslında biz öğretmenlerin bütün mesleklerin yaratıcıları olduğunu düşünmeden de edemiyorum. Türkiye'de bir milyondan fazla öğretmen var arkadaşlar. bir milyondan fazla öğretmen, dört yüz binden fazla öğretmen adayı var. Bu çok büyük bir güç. Bu Türkiye'nin gelişmesinde, değişmesinde, dönüşmesinde çok büyük bir güç. Öncelikle bu gücün farkına varacağız. Ve Türkiye'de bir milyon polis yok, bir milyon doktor, bir milyon avukat, bir milyon mühendis yok. bir milyondan fazla öğretmen var. İşte bu gücü içinizde hissetmeniz lazım. Köy okulu öğretmenliğinde aynen bir sosyolog gibi etrafınızda olup bitenleri gözlemliyor. Köyden kente ciddi bir göç olduğunu, bunun bizim kanayan bir yaramız olduğunu görüyorsunuz. Fikir kendiliğinden geliyor. Köyleri cazip hale getirmek, köy okulunu cazip hale getirmek bir fikriniz var artık. İlkokul öğretmeniyim, ürünümü görmem lazım. altı yedi yıl geçmiş, mezun ettiğim öğrenci yok. Dolayısıyla o köy senin, bu köy senin derken hayal edin lütfen. Bir köy okuluna atanıyorsunuz, tek başınasınız ve bir kadınsınız. Ne yapabilirsiniz? Müdür de sizsiniz, öğretmen de sizsiniz, memur da sizsiniz, hizmetli de sizsiniz. Her şey sizsiniz o okulda ve üzerinizde çok ciddi bir sorumluluk var. Herkesin ilkel ve imkansız dediği bir ortamda bir ışık saçmak, değişim, gelişim, dönüşüm yaratmak istiyorsunuz. Rehber olmak, yönlendiren olmak istiyorsunuz.
Toplumu birleştirmek istiyorsunuz, bir mıknatıs etkisi yaratmak istiyorsunuz. Bayrak direğinin neredeyse düşecek vaziyette eğik olduğunu görüyorsunuz, üzülüyorsunuz ama umutsuzluğa kapılmıyorsunuz. Sosyal girişimcilik ruhuyla bir hareket başlatıyorsunuz. Sosyal girişimcilik sadece özel sektörde mi olur? Hayır. Ben bir devlet memuruyum. Bir devlet memuru da gayet tabii girişimci olabilir düşüncesiyle yardımlar almaya başlıyorsunuz. Kapı kapı gidiyorsunuz, dileniyorsunuz, direniyorsunuz, yaka silkiyorlar. Ya bu kadın ne kadar çok konuşuyor, ne kadar çok şey istiyor diyorlar. Ama siz içiniz o kadar rahat ki siz kendiniz için hiçbir şey istemiyorsunuz. Köydeki çocuklar için, okulunuz için, köy halkı için istiyorsunuz.
Etkinlik sonunda Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Aydın tarafından Livaneli'ye teşekkür belgesi takdim edildi. Program toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.
Bir karede toplayabiliyorsunuz. Kutupları birleştiriyorsunuz.